Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün de davarı sabah adalara getirdim. Şu an karşıda bir tepe var. Büyük bir tepe. Koyunumu oraya götürüyorum. Bu sabah da koyun bir orada yayılsın. <clears throat> Herkese günaydınlar diyorum bu arada. Güneş şafak attı. <clears throat> Çok güzel bir hava var şimdi sabah. Hayvanlarımız da büyük bir iştahla karşı tepeye doğru gidiyorlar. Şöyle alalım. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bizim damızlık hayvanımız. <clears throat> Tabii hepsi bizim değil. İçinde amcamızın da var. 250 küsür koyunu var içinde. O da yakında koyunu alır, eve götürür. Kalan da bizim, benimle kardeşlerimin damızlık hayvanlarımız. Şöyle adanın içinden dedim sabah bir video çekeyim sizlere. Çok güzel görüntüler oluyor burada. <clears throat> Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama burası şahane güzel bir yer. Daha koyunlarıma kendim gidiyorum. Çoban yok. Var. Çoban, bir sürü çoban var da çok para istiyorlar. Onun için çoban tutmayacağım. Kendim gideceğim hayvanlarıma. Sırayla gideceğiz. Kardeşlerimle bu işi halledeceğiz. Allah'ın izniyle. Şimdi burada çobanlar için fiyatlar falan söyledik. Bazılarına rahatsız olmuş. Madem öyle kendiniz gidin, madem şöyle kendiniz. Madem öyleyse siz de evde boş boş oturun. Yani kalkıp da adam dün Afgan arıyor, benden 9000 lira maaş istiyor. Yani ona 9000 lira maaş vermem için benim aptal olmam lazım. Yani dengesiz olmam lazım. Artı bütün masrafların üstüne artı adam çobanlıkla alakası yok. Yani şimdiye kadar yanımdan 10 tane geldi geçti. Belki daha fazla.
Çoban değiller, adam çobanlıktan anlamıyor. Ama çaresizlikten alıyoruz. Her neyse, kimseyi burada şimdi kötüleyip karalamaya gerek yok. Biz kendi koyunumuza kendimiz gideceğiz. Yani cahil mahillerle uğraşılmaz. Adam cahil, hesap bilmiyor, kitap bilmiyor. Ver 9000 geleyim diyor. <laughs> Allah Allah, iki kişiyle gelecekler. Bu koyuna gidecekler. Ben tek başıma gidiyorum. Bizim arazi büyük. Güzel yer, rahat yer. Sabah bırakıyorsun. Akşam havluya koyuyorsun. Her neyse, o çobanlık defterini kapattık. Çoban mobana gerek kalmadı. Bir ortalık bir sakinleşsin. Öyle sabah sabah bu tarafa doğru geldim. Çok güzel oluyor benim için. Çok güzel spor. 5-6 gündür koyuna gidiyorum. Vallahi farkındayım yani. Çok iyi oluyor benim için. Sağlık için de çok iyi. Artı hayvanlarımı tanımaya çalışıyorum. Her gün onlara bakıyorum, tanımaya çalışıyorum. Kış geliyor, onlar kuzulayacak. O da ayrı bir stres olacak. Elimden geldiğince tanımaya çalışıyorum. Hayvanlar sabırsızlaştılar karşıya geçmek için. Orası da bayağı büyük bir tepe. Koyunlar için mükemmel bir yer. İki kişiyle gidiyorlardı. Hep evin etrafındaydılar bu Afganlar. Hep evin içindeydiler. Ya bıktık vallahi, bıktık. Böyle bir şey olamaz ya. Bilmiyorlar adamlar, orada hep savaşmış, savaşta eline silah vermişler, birbirini öldürmüşler orada onlar. Başka hiçbir şey bilmiyorlar. Hiçbir şey.
Koyunlarımız koşmaya başladı. Hı. Bunlar şimdi oraya girerler. Güzelce birkaç saat orada yayılırlar. Sonra da tekrar yavaş yavaş öğlen eve gideriz. Öğlen eve götürüyorum hayvanı, suluyorum. 2 saat falan duruyor evde. Sonra tekrar götürüyorum akşama kadar. Bizim bura çorak, tuzlu olduğu için hayvanlar çok su içiyor. Onun için öğleyin de mecburen suya getiriyoruz. Havalar sıcak olduğu için. Eğer serin olsa, ıslak, yağmur, soğuk olsa sabah bırakırsın, akşam eve gelirsin. O zaman oluyor ama sıcak oldu mecburen öğlen eve getirelim. <coughs> Bu da böyle bir meslek. Doğayla iç içe hayvanlarla. Bir de böyle yaşamak var diyelim. Sabah otobüsle, trenle, arabayla işe gidip fabrika veyahut restoran, başka işlerde çalışmak değişik. Bu da böyle ayrı bir iş. Koyunlar neşeli. Nihayet tepeye vardılar. Bunlar burada artık karınlarını tıka basa doyururlar. Bizim burası böyle rahat. Bu hayvan bu tepede yayılır. Ben de şu tarafa gideceğim. Oralarda bir yerde oturacağım. Pikniğimi kuracağım orada. Sabah kahvaltımı yapacağım. Oh! <laughs> Keçilere bak sabah. Sabah sabah onlar da orada.
Keçileri çok seviyorum arkadaşlar. Sadece bir huylarını sevmiyorum. Kışın havuzlara giriyorlar. O oluklar var ya, oluklarda duruyorlar. Hayatta yerde durmuyorlar, yatmıyorlar yerde. Çok zeki hayvanlar. Koyundan daha zeki, daha kolaylar keçi bakımı. Fakat bizim burada bir türlü keçi şey olmadı yani, keçiler burada tutulmadı. Var birkaç yakın kasabada falan yapıyorlar ama fazla değil, az. Furi. Furi. Kır, kır, kır. Kır. Şşş. Kır. Şşş. Kır. Furi, yanlış yöne gidiyorsun. Şu yukarı gideceğiz seninle. Burada da fazla bir şey yok ama gene de idare eder. Ha, bunun da tasmasını bütün keçesi sökülmüş. Onu da öğlen ya da akşam hallederiz, evde değiştiririz. Şşş, dur Furi, dur. Şşş, şşş. Dur Furi, dur. Koyuna bakalım, her şey yolunda mı? Toprak zaten koyunla gidiyor onda. Onun işi o, o keçi yüzünden koyunlar kaçıyor ondan ya. Keşke onu sökseydim. Diğer köpekler evde kaldı. Birini bağladık zaten. Dişilerinden biri de hamile. Hadi Furi, yürü. İyi, iyi, buralar idare eder. Sonbahar ne olsun. 2 ay geride bıraktık sonbaharın. Bir ay kaldı. Bazen bu 2 ayda koyunlar ayırır götürürlerdi.
Buralarda zamanında da çok koyun gittik gençlik yani çocukluğumuzda. Bu tepede sayısız kere yattım ben burada. Çok büyük bir tepe. Havlu gibi davarı bırakıyorum buraya. Artık davar burada yayılır. Şimdi şöyle güzel bir tam her yeri görecek şekilde bir tepe oturuyorsun. Oradan hayvanlarını takip ediyorsun. Ayda Dağı var şurada. Vallahi iki kişiyle diyorlar. Afgan diyor 9000 ver, iki kişiyle gelelim. <clears throat> Adam başı tabii 9000 oluyor. 18.000 istiyorlar. Artı yeme içme, üst baş, kontorları, hani internet paket yüklüyorsun. Ne bileyim, saç baş tıraşları. <clears throat> Aklına ne gelirse ya, bir insanın temel ihtiyaç ne varsa hepsi de bize ait olacakmış. Vallahi dedim bundan daha iyi bir iş olmaz. Ben de çıkıp desem Afganlıyım, burada bir iş arıyorum ya. Vallahi ya. Ya da çobanım diyeyim, ne bileyim. Herhalde bizim gibi çobana bayağı bir 10.000 lira verirler ya, niye vermesin? Bir kişiyle tek başıma iki kişinin işini yaparım. Rahatlıkla. Problemsiz. Furi şöyle git, şöyle, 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 Furi. Furicik. Furi rahat, keyfi yerinde. Bakmayın öyle kaba duruyor üstündeki şeyler. Elbise, su işte. Küçük şeyler şahsi bu yukarıdaki heybede, alttaki de tüp var işte, kahvaltılık bir şeyler. Fazla yükü yok. Diğeri de bir battaniye zaten üstünde. Furi'nin keyfi yerinde. Şşş, dur, dur, dur. Koyuna bakalım bir son kez. Koyunun keyfi yerinde.
Toprak da tepeden zaten kontrol ediyor. Boynun orada. Bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Şöyle furiye alalım bakalım. Eğer ayarlanırsa onu şeye katacağım. Videonun başlığını. Kendinize iyi bakın. Konya Kulu'dan herkese selam saygılar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye.